Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün Samsun Tekkeköy ilçesinde Arkeoloji Vadisi'ni gezeceğiz arkadaşlar. Giriş kapısı burası. Tekkeköy ilçesinden Çınaralan mahallesine doğru buradan yukarı çıkarken yolun solunda kalıyor. Gezmek, görmek isteyenler gelebilir. Güzel bir yerdir. Medeniyetin, insanlığın ilk doğduğu kent denir burası arkadaşlar. Öyle diye anılıyor. İlk insanların buralarda yaşadıkları söylenir. Zaten bakıldığında tabi evlerin olmadığı bir dönemde insanların böyle bir yerlerde doğal olarak yaşadığı anlaşılıyor arkadaşlar. Evet, şimdi içeriye doğru gireceğiz. İçeride gezilmesi, görülmesi gereken yerleri çekip sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arkeoloji Vadisi'ne girmiş bulunmaktayız. Burada ilk insanların heykelleri var. Yine burada bir karaca geyik avlamış. Evet. Şurada bu atıyor ve geyiği vurmuş. Öyle bir görüntü vermişler buraya arkadaşlar. Yine burada bir aslan heykeli mevcut.
Şurada bir kurt var arkadaşlar. Bu da galiba kurt heykeli. Evet, kurt. Buradan yukarı merdiven yapmışlar arkadaşlar. Basamak. Mağaralara yukarıda. Şurada yine bir avdan dönüyor. Tabii ilk çağlardaki insanlar tavşan avlamış, getiriyor. Onun heykeli var arkadaşlar. Bu merdivenlerden yukarı çıkalım arkadaşlar, bu yukarıya doğru. Evet, merdivene doğru gidiyoruz. Burada yine bir taflan ağacı var. Halatlarla merdivenin kenarları sarılı arkadaşlar. Tabii insanlar düşmesin diye. Bayağı bir dik yer burası. Tamamen sarp kayalara kurulu. Evet, şöyle. Yukarı zirveye doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Yolu yarı ettik. Evet, şuralardan yukarı.
Buradan yukarı devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş artık yukarıya yaklaştık. Bayağı bir yoruyor insanı tabii merdivenler. Evet, şurası bir mağara. Çıkamıyor musun? Tamamen buraları sarmışlar arkadaşlar. İnsanlar düşmesin diye aşağı. Buradan Tekkeköy Belediyesi ve tüm yetkililere teşekkür ederiz. Böyle bir güzel güvenlik koridoru çektikleri için. Evet, şuralar mağaralar arkadaşlar. Buradan karşısı gözüküyor.
Şöyle ileri doğru gidelim. Şu anda zirvedeyiz arkadaşlar. Evet, aşağıda kamelyalar falan var. Güzel. Aynı zamanda burası piknik yapmak için güzel bir yer. Geri dönelim.
Bayağı zormuş buraya çıkmak ha.
Evet. Ama güzel güvenlik şeridi var yani. İnsanların düşmemesi için.
Bayağı aşağı doğru gitmiş bak orada.
Öyle gidiyor. Artık dönelim. Evet arkadaşlar, bu taşın altından öbür tarafa geçiyoruz. Geçiliyor.
Gitmeye. Zor da olsa çok da zor değil. Biraz zor ama
Ben de geçtim.
geçmiş durumda. Burada yağmurdan mı olmuş yoksa su mu vardır orada?
Hadi yağmurdan olmuştu.
İçine çöp atmışlar. <clears throat> Ya bu çöpler buralardan aşağı atacağını toplayıp da bu kadar geliyorlar.
Yani hep çöp atmıştı. Böyle olur mu ya?
Hani doğayı, güzelliği seyretmeye geliyorlar, doğayı pisletiyorlar.
Bu otların şeylerini, otların ismini biliyor musun? Şunları.
Onlar bizim plans dediğimizin bir değişiyor yani, biz plans diyoruz onlara ama çok bunlar kışın bile hiç kurumazlar çiçekler.
Bir değişiyor değil mi? Yaklaşma oralara.
Yok yana yaklaşmayın.
Hadi gel bu tarafa. Fazla şey yapma. Fazla yaklaşma hadi.
Yok yana gitmiyor. Merak ettim. Bakayım ne var o tarafta.
Burası ama şey dik uçurumda. Hadi gel geçe gidelim. Dur ben geçeyim önce. Çok dar burası.
İlk kez buralara çıktım ha.
Aynen.
50 senedir buradayım. İlk kez çıktım.
Evet. Ben de 30 kaç, 30 sene, 35 sene mi oldu? Oldu mu 35 sene?
Yok.
Ha?
Sen de 30 senedir buradasın.
Seneyi geçti ya.
Yok, 30.
31 sene.
Evet arkadaşlar. Zirveye çıktık, gezdik, gördük. Şimdi iniyoruz.
Hızlı gitme. İlk aşağı ben ilk aşağı zor gidebilirim.
Daha orada mısın?
Yukarı yine daha iyi gidiyorum da.
Öyle mi?
İlk aşağı inemiyorum. Dizimi durdum da ağrıyor ya. Aşağı zor oluyor. Burası çıkmak kolay değil. Onun için şu an çok kişilerimiz vardır.
Herhalde yani zor.
He?
Zaten bu merdivenler yapılalı 2 sene oldu.
Merdiven olmasa zaten zor çıkıyor.
Merdiven olmadı mı çıkılma. O zaman yasaktı buralara çıkmak.
Yasak mıydı?
Tabii.
Ya ağrıya çıkabiliyorsa yine belki yasak olmasa da.
Yok, yasak oldu mu ayak ağırsın ağırmasın. Yasak yasaktır, çıkılma.
Oldu yok. Ama yasak olmasa çıkabilir diyelim de ayağı ağrımadı mesela ama ağrı hiç çıkamaz.
İzin vermezler.
Merdiven.
Şimdi merdivenler yapıldı artık. İnip çıkmak serbest. Evet arkadaşlar, merdivenleri artık indik. Zirve gezintisini bitirdik. Döndük. Hanım tabii inemiyor, onun dizleri ağrıyor. Daha o yukarılarda.
Burada yine bir kaplan var arkadaşlar. Kaplan heykeli. Şurada ilk ateş bulunan çağlarda tabi çakmak, o zaman kirpit çakmak falan yoktu. Taşları birbirine sürterek ateş yakıyordular. Onları yapıyorlar arkadaşlar. Burada yine avcılar karacayı vurmuş. Götürüyorlar tabi, çevirme yapacaklar. İlla şöyle bir şey yani. Tabi güzel bir heykel yapmışlar. Onlar ateş yakıyor. Bak ilk zamanlarda öyle ateş yanardı.
Ne? Ateş mi?
Yani taşları birbirine sürterek.
Bu da üflüyor.
Hı hı.
Taşlar sürüyor. O da üflüyor. İkisi de üflüyor aslında da. Onlar neydi la?
Onlar da şey vurmuş. Geyiği vurmuşlar, karacayı.
Götürüyorlar değil mi?
Götürüyorlar.
Bunlar odun değil mi? Beton değil mi acaba?
Şeyde harç şey dökme beton tabi.
Sanki ağaca benziyorlar ama. Beton değil mi?
Tahta değil. Müzeyi de bakalım. Sen gezmiş miydin müzeyi?
Bir sefer girmiştik buranın içine sanki hatırlıyorum.
Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, Arkeoloji Vadisi İmitasyon Müzesi burası.
Kapısı açık mı burada?